Sen bunu çek. Şunu da çek.
O satılık değil.
Ticaret Bakanımızın çıkarmış olduğu bir, bir yaşında sıfır araçların altı bin kilometre ve altı ay arasında satılmamasını gerçekten iyi bir isabetli bir karar yapmışlardır. Bu e, tabii ki ne ister istemez araçları iki araç piyasası biraz etkileyecektir yani. Ne kadar da insanların beklendiği kadar olmasa da araç fiyatlarında bir aşağı doğru iniş sağlayacağını beklemekteyiz. Ama biz Ticaret Bakanımıza şunu da bekliyoruz. Korsan tabiri araç satıcıları dediğimiz insanlarımız var. Bunlar yıldan bizden çok çok fazla araç satıyor. Biz yaklaşık yılda bir buçuk milyon civarında esnaf olarak araç satıyor. Kayıt içi, kayıtlı. Bu arkadaşlarımız, korsan olan araç satıcılarımız yaklaşık yılda altı yedi milyon civarında araç satmadı. Bu belgelidir yani. Bu herhangi öyle gelişi bir söz değil. Biz bunu e, MASFED'le alıyoruz. Türkiye'nin e, otomobil sektörü olarak Türkiye'nin en büyüğünü MASFED ve Motorlu, e, Motorlu Sanatla Bilmem Esnaf Şey, Odalar Birliği Başkanı. Oradan biz bu bilgileri alarak söylüyoruz. Mutlak ve mutlak bu korsan araç satıcının önlerine geçilmesini istiyoruz. Araç fiyatlarında aşağı doğru ineceğine inanıyorum yani. Biz esnaflar olarak şu anki piyasa gerçekten bir durgunluk başladı. Bir Ö T V düşmez olay söylentisi çıktı. Onun akıbetinde bir sıfır araçların altı bin kilometreyle altı ay süresi piyasada bir durgunluk yaşanmaktadır. Ama araçlarımız büyük bir ihtimal bir miktar aşağı çekeceklerine alıcıların alıcılarda tek bir ricam var. İkinci el araç almak isteyen arkadaşlarımız mutlak suretle esnaflardan mal alsınlar. Esnafımız kazansın, dışarıda araç satıcıları kazanmasın. Şimdi MASFED'de bizim olmuş, almış olduğumuz bir de belgemiz var. Yetki ve yeterlilik belgesi diye. Bu belge sahibi olan insanlar da araç alsınlar, başları aramasın. Çünkü bu belgeyi alırken herhangi bir sabıka kaydı veya yüz kızardı bir suçu işlemiş insanlara kesinlikle devletimiz bunu vermiyor. Hükümetimize sesleniyoruz. Bu dışarıda al satıcılara, bunlara da aynı yeni çıkarmış olduğu yasalar gibi en azından altı ay veya beş bin altı bin kilometre veya satmalarına müsaade ediyorsa yüzde on on beş civarında devletimize bir bağış vergi versinler. Çok büyük vergi kaçakçılığı var burada. Devletimizin vergi kaybı çok yüksek. Bunu akıllarına ermeyecek kadar bir vergi kaybı var devletin burada. Biz esnaflar olarak vergimizi caiz caiz veririz. İşçi çalıştırıyoruz. Elektriğimiz, suyumuz, vergimiz, belediyemize ödemelerimiz ama dışarıdaki arkadaşlarımız maalesef hiç böyle bir şeyler yok. Sağda gidiyorlar noterde bir satış alıyorlar, dört yüz lira para veriyorlar. Ondan sonraki kalan para kendi ceplerine kalıyor.
Bir kişiye üç araç yetkisi verilmiş. Bir kişiye üç araç yetkisi verilmesi bizi esnaflar olarak üzüyor. Niye derseniz bunun kaynağı, bunun babası, annesi, kardeşi, kayınvalidesi, kayınpederi vesaire o zaman bu otuz kırk araca tekabül ediyor yıllık. otuz kırk araç demek devletin burada çok büyük vergi kaybı demektir. Bunu bir araca düşürmelerini isteyeceğiz Ticaret Bakanımızla ve diğer yetkili mercilerden. Esnafımızın bu konuda çok sıkıntı çekmektedir. Esnafımız burada gelmiş güneşin altında burada her yerde yani. Bekliyor ki bir müşterisi gele de sata. Ama arkadaşlarımız çarşıda her köşede, kıyıda köşede araç bırakmışlar, araç satıyorlar. Soruyorsun bazen kulak misafiriz. Ben şöyle bir araba aldım, şu kadar para kazandım. Beş tane satsam senede diyor. Ben yıllık çalıştığım memur arkadaşım, memur, memurluğum kadar da para alıyorum diyor. Bunun böyle bir hakkı, hakkı yok ya, kazanma hakkı. Biz burada vergi, bizi buraya göndermişsiniz. Atmışsınız Türkiye'nin her yerinde böyle esnaflar bir kıytı yerlere. Esnafa sen satacaksın burada, öbür adam çarşıda satıyor. Bize izin vermiyorlar. Bırakın biz de çarşıya gidelim. Bir de belediyemizde şöyle bir sıkıntımız var. Herkes yerde şu an galerici olarak iş yeri açılmakta. Belediyemize gidiyoruz, durumu arz ediyoruz. Büyükşehir'e, Yeşilyurt'a, Battalgazi'ye hiçbir tedbir almamaktalardı. Bunda da sıkıntı çekiyoruz. Çeşitli yerlerde şu an galeriler açıldı. Bunların önlerine geçmiyorlar. Bunların önlerine geçilmesi için yetkililerde rica ediyorum. Belediye başkanımıza, zabıta daire başkanımız veya zabıtalar, yetkili merciler, bunlarda da rica ediyorum. Şehir merkezine lütfen araçları kaldırsınlar. Yoksa esnaf kardeşlerimiz de çeşitli yerlerde dükkan açmaya karar veriyorlar.